Hmm. Evet, şimdi oku.
Lan ben ezberledim artık. Koşullu homoskedastisite. Bir kere de okurum.
Hadi canım. Harbi öyle mi? Bir daha oku.
Koşullu homoskedastisite.
Harbi okudu yalnız. Sen oku hemen.
Abicim kağıdı ver.
Ben söylüyorum işte koşullu homoskedastisite.
Çalışıyorsun 2 gündür. Enver oku.
Acım bak ben 10 saniye çalıştım hemen ezberledim.
Homoskedastisiti. Ha.
Homo'dan aklımızda kalsın. Ver.
Senden aklında kalsın hemen.
Vermeyeceğim, söyle.
Homoskedastisite. <laughs>
Kendinden aklında kalsın.
Oğlum bak.
Homoskedastisite.
Homoskedastisiti.
Doğru mu söylüyor bu?
Çok kolay. Doğru. Evet ben de doğru söylüyorum.
Homoskedastisite.
Ver şunu, yakın bir çekim göstersin.
Ver. Al.
Ver bakayım hacım.
Zoom yap. Bilmiyorum ki. Zoom yeni yaparsın.
Neymiş Enver?
Homoskedasticity. Homoskedasticity. De bakayım.
Ulan kaç kere dedim ben.
Bir daha de.
Homoskedastisite.
Yapacağız bu dersi.
Artık kalma yani. Homoskedas.
Peki neyi anlatıyor Enver bu homoskedastisiti?
Homoları anlat. Bak.
Bu
Değişken.
Bak homoskedasticity ben sana söyleyeyim bak.
homoların dağılımını anlatıyor.
Eğer şu U I X var ya, varyans U I X'i.
Evet, evet.
E U I X kare X'den farklıysa hetero mu oluyordu bakayım.
Hacım ya 80 sayfanın anlaşılmıyor ya.
Homo oluyor.
Ananızın amına koyayım ya.
Şimdi ne sınavıydı Enver bu?
Ya artık siktir git yine küfür ettireceğim beni.
Ekoanaliz. Ekoanaliz değil mi hacım?
Öyle yalnız. <laughs> Siktir git yine küfür ettireceğim bana diyor.
Ekonometrik analiz. Peki en önemli konusu neydi bunun? Homo?
Homoskedasticity.
Sen, bunu söyleyemiyor hacım, sen söyle.
Homoskedastisite.
Homo.
Vallahi bravo. Vallahi bravo.
Hocaya sınava gireceğim.
Doğru mu söyledim? Hocam gidip
Hocam bir maruzatım var. Buyur evladım diyecek. Diyeceğim ki hocam homoskedasticity diyeceğim. Otur 100. Hiç kağıdı mağadı vermeyecek bile çık diyecek 100.
Hacım ben de öğrendim ya. Bana da verir mi acaba? Homoskedastisitesi desem. Öyle dersen
Vallahi
Enver'e veririz.
vermez.
vermez.
Öğren geldi.
Homoskedasticity dersen yüzü kaparsın havada.
Enver sen ne diyeceksin?
Hocam ben siki tuttum diyeceğim. <laughs>
Kolay gelsin.
Bana yapılacak bir şey var mı diyeceğim.